Herkese merhaba. Bugün geldik gene balığa. Kozan Barajı'na. Gene deneyeceğiz şansımızı. Bugün sular çekilmiş biraz öncekine göre. Bu arada üstümdeki tişörtü de taze balık avından Özgür abi çekilişten kazanmıştım. Onu da belirteyim. Onun da kanalında güzel videolar var. Arkadaşlar çok küçük bir siraz geldi. Şimdi bunu hemen zarar vermeden hop gitti bile. Evet, aldı arkadaşlar balık. Şu an şamandıralı oltayı. Açık toparlayayım hemen. Alacağım onu da. Oo. Evet arkadaşlar. Güzel bir siraz aldık. Hop bakalım. Evet, hiç zarar görmemiş arkadaşlar. Evet. Çok rahat bir şekilde çıktı. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, hop gitti bile. Elimi yıkayayım. Evet, aldı arkadaşlar. Aldı. Aldı bakalım. Hop. Dur. Gel. Gel bakalım. Ya dur dur, gel buraya. Gel buraya. Gel.
Evet, bu da zarar görmedi arkadaşlar. Bir penseyle alayım. Evet arkadaşlar, bu da gayet sağlıklı bir şekilde hop gidiyor. Şimdi gelir kendine. Evet, gitti. Aldı gibi sanki arkadaşlar herhalde. Ağaca takılmış. Hop, hamur düştü. Balık da geldi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu da çok sağlıklı bir şekilde. Hop gitti suya yani. Arkadaşlar bugün sürpriz bir balığımız var. Bu balık. Arkadaşlar bu kangal balığı da deniyor buna. Doktor balığı da diyorlar. Latincesi aklımdaydı da unuttum şu an. Bu balık arkadaşlar ağız yapısı altta böyle tırtıklı bir ağız yapısı var. Bu yani bu kadar büyüyor. Bundan daha fazla büyür mü? Bir tık daha büyür. Yani yenmez eti. Bunu da çırılıp gitti. Arkadaşlar balık aldım. At çek balık aldım. Evet arkadaşlar. Geziyor. Ne aldık? Ne aldık? Oo! Kalama yaktı, kalama yaktı. Kalama yaktı. Oo! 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 Bir anda bindi arkadaşlar. Bir anda bindi. Bir anda bindi. Nesin sen? Nesin sen?
Nesin sen? Uhuhu, elim ayağım titriyor, ne oldu? Nereye girdi? Ha, doladı. Doladı. Oo, ha, kopardı. Allah Allah. Ah. Evet arkadaşlar, şu an çok üzgünüm. Çok büyük bir sivri burun kaçırdım. Acayip büyük. 2 kilosu vardı en az. Lrf takımına geldi. Vallahi dayak yedik. Balıktan dayak yedik arkadaşlar. Anam. Kopardı gitti vallahi takımı. Evet. Kopardı gitti, tam kıyıya getirmiştim. Kamerada çekememiş tam balığı ama ben gördüm, ben de anlık gördüm. Zaten videoda kalama sesi duyuluyor. Acayip arkadaşlar. Kaşık da gitti ağzında tabi. Buradan aldık. Fena bindi ama yapacak bir şey yok. Nasip kısmet arkadaşlar. Bu iş yani, üzüldüm. Hayatımın en büyük sivri burunlarından, hatta at çekle aldığım en büyük balıklardan olacaktı eğer çıkarsaydım. Getirdim arkadaşlar. Şuradan gitti. Şöyle döndü döndü döndü. Şuraya girdi arkadaşlar. Doladı buraya. Onu kurtarayım derken tuttum misinayı şöyle. O benim hatam oldu işte biraz. Misinayı tutunca kafayı koydu gitti balık arkadaşlar. İnşallah yaşar diyelim. Daha sonra tekrar gelir inşallah. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Arkadaşlar az önce kaçırdığım balıktan sonra bir tane daha balık vurdu hemen önümde. O da kaçtı. En sonunda bir tane yakaladık ama gümüş geldi bu da arkadaş. Küçücük balık geldi en sonunda. Ne yapalım artık Lrf takımına. Evet. Yem atladığı yeme bakın arkadaşlar. Ya bu yaşamaz, ölür zaten, çok fena takılmış. 3 tane vuruş aldık. İkisi kaçtı. Biri kopardı. Birisi kaçtı, kurtuldu kancadan. Bir tanesi de aha bu şekil işte. Birazdan da gideriz zaten.